Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Serkan Yıldız. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün tabletimizi laptopa çevireceğiz. Yani klavye, mouse takacağız. Bunun için en uygun ürünleri topladım ve aldım. Trendyol'dan alışveriş yaptım. Online vitrin diye bir mağazayı kullandım. elli T L'yi geçince de kargo ödemiyorsunuz dostlar. Hemen gelip kutu, kutu açılışını yapalım. Gördüğünüz gibi kutumuz gayet güzel. Daha önce açmıştım. Hemen açıyoruz. Öncelikle ihtiyacımız olan ilk ürünü göstermek istiyorum. İhtiyacımız olan ilk ürün Type-C'yi U S B'ye çeviren bir O T G dönüştürücü arkadaşlar. Bunu kablolu bir şekilde de bulabilirsiniz. Bu şekilde de satılıyor. Bu çok uygun fiyata aldığım bir O T G dönüştürücü. Eğer mağazalara gidip sorarsanız mağazalar çok yüksek fiyatlı ürünler tavsiye ediyorlar. Onlara hiç gerek yok. Piyasada telefoncularda da bulabilirsiniz bu ürünleri. Bir tane Type-C O T G dönüştürücüsü aldıktan sonra klavye mouse takabilmek için en az iki U S B'ye ihtiyacımız var. Eğer klavye, kablosuz klavye seti kullanmıyorsanız, e, o yüzden iki tane U S B'ye ihtiyaç olduğu için bir de çoklayıcı aldım. Bunun da fiyatı gayet güzeldi. Birazdan fiyatlarını hepsini göstereceğim. Yine Trendyol'dan aldığım sepeti de gösteririm. Gördüğünüz gibi ben üç sıfır kullandım. U S B'lerimizin hepsi mavi renkte. üç sıfır kullanarak daha hızlı çalışmasını düşündüm. E, bu da yine bu U S B çoklayıcının kablosu arkadaşlar. Bir de son olarak hem sepet elli T L'yi bulsun hem de işime yarayacağını düşündüğüm bir tablet tutucu, telefon tutucu aldım. Bu da güzel bir ürüne benziyor. Şimdi hepsini birazdan deneyeceğiz. Evet, şimdi hemen fiyatlarını söylüyorum arkadaşlar. Bu telefon tablet tutucu yirmi bir lira yirmi kuruş, yani yaklaşık yirmi bir lira. Ee, buradaki U S B çoklayıcımız yirmi dört lira doksan kuruş. Buradaki üç üründen en pahalısı bu. Yani yirmi beş T L. Bir de yedi kırk beş, yani yedi liraya aldığımız bir Type-C çeviricimiz var arkadaşlar. Sadece bunu alarak dediğim gibi kablosuz klavye seti takarsanız onun bir tane U S B'si oluyor çünkü. Bu da işinizi görebilir. Ee, ama U S B çoklayıcı da bence alın. Başka şeylerde takabilirsiniz. Hard disk, flash, o gibi cihazlar için de, e, ihtiyaç olabilir. E, fiyatları gördüğünüz gibi gayet makul, güzel bir set oldu. Şimdi tabletin üstünde görelim. Yaklaşık beş aydan daha fazla oldu mu tam emin değilim ama beş oldu. Kullandığım tablet her gün neredeyse açıp kullandığım bir ürün. Şu ana kadar beni hiç yarı yolda bırakmadı. Kasma, donma vesaire hala herhangi bir şikayetim yok. Çok fazla oyun oynamadım. Ee, ama günlük işlerde hep kullanıyorum. İşte maç özetleri izliyorum, maillerimi kullanıyorum, Netflix'ten gün içinde defalarca dizi film izliyorum. Yine YouTube kullanıyorum.
Güzel bir Adobe Draw diye çizim programı var. Onu kullanıyorum. Yine tabii ki Office programları var. Zoom kullanıyorum. Bunların hepsini başarılı bir şekilde yapıyor. Bir de oyun klasörlerimi göstereyim. Zaman buldukça bunları oynuyorum. Ee, Age of History iki ile de ilgili bir video yapacağım. Çok zevkli bir oyun. Ee, onun haricinde şöyle bir widget kullanıyorum. Widget'lar kısmında var, bulabilirsiniz. Ekran süresi, dijital sağlıkla alakalı cihazın e, verilerini gösteriyor. Aileler için önerim, bunu widget olarak koyabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Çocuğunuzun takibini yapabilirsiniz. Yine burada depolamamı ve hafızamı gördüğüm bu widget'ı kullanıyorum. Arada da böyle optimize ediyorum. E, bu şekilde tabletimden genel olarak memnunum. E, renk olarak da ben bu rengi çok beğeniyorum. Diğer renklere e, alsam mıydım diye bir düşüncem yok. Bundan gayet memnunum ve hemen ürünlerimizi deneyelim. Burada gördüğünüz gibi tablet telefon tutucumuzu koyuyorum. Tablet biraz ağır olduğu için zaman zaman dengesizlik olabilir. O yüzden düzgün dengeli şekilde koyduğunuz zaman gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde duruyor. İkinci parçamız şimdi O T G'yi çevirici kullanacağız. Bununla U S B'yi çoklayacağız. Hemen takıyorum ve artık cihazımız U S B çıkışına sahip oldu. Hemen e, burada U S B'mizi de şoklayacağım. E, çokladıktan sonra klavye mouse'umuzu takabileceğiz. Hemen şöyle basit bir şekilde gördüğünüz gibi takıyorum. Ve ışıkları yandı. Şunların anahtarı kapalı. Bunları kullanmadığımız için şöyle açabiliyoruz. E, hangisini kullanacaksak onları açık tutmakta fayda var. Yani dört tane U S B takabiliriz demektir bu. Öncelikle faremi takıyorum. Gördüğünüz gibi klasik kablolu bir fare. Hemen takıyorum. Taktım. Hemen klavyemi de takıyorum. Gördüğünüz gibi klasik, eski tip, kalın, uzun bir klavye. Dell marka fare ve klavyemizi şu anda takıyorum. Evet, bunu da takmış bulunmaktayım. Şöyle kabloları da biraz arkaya atalım. Tabii ki siz bunu kendi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Daha güzel klavye mouse tercih edebilirsiniz. Bunlar biraz kaba. Şöyle faremiz de çıksın. Evet, otomatik, bakın hiçbir şey yapmadan e, faremiz çalışıyor. Gördüğünüz gibi hareketlerimizi yapıyor. Hemen bir ofis programına giriyorum. Çift tıkladım. Programımız açılıyor. Reklamı geçelim. Evet, hemen bir Word belgesi açıyorum. Boş bir sayfayı açtım ve burada hemen klavyemi test ediyorum. Şöyle enter yapıyorum.
Merhabalar. Ben Serkan Yıldız. Nasılsınız dostlar? Bu da benim üstüme yapıştı. Nasılsınız dostlar? Ben iyiyim. Umarım siz de iyisinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayınız diyorum. Gördüğünüz gibi klavyemiz çalışıyor. Hemen mouse'umuzu da buradan ekle diyelim. Buradan mesela ne ekleyelim? Hemen e, Word'ümüze bir de resim ekleyelim. Hemen şuradan basıyorum. Bir tane resim seçiyorum. Tikimi yaptım. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi resmim de eklendi. Burada istediğiniz şeyleri klavye mouse'tan yapabilirsiniz. Klavyemin çalıştığını tekrar gösteriyorum. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde hiç gecikme olmadan çalıştığını görebiliyorsunuz. Gayet güzel çalışıyor. Hemen buradan çıkıyoruz. Geri tuşu aynı zamanda e, tablette de geri tuşu arkadaşlar. E, pardon yanlış söyledim.
Uh-oh.
Sağ tık e, tablette geri tuşu olarak çalışıyor. Şöyle yaparak geri yapabiliyorsunuz. Burada hemen Adobe Draw'a giriyorum. Burada biraz çizim yapmayı hemen göstereceğim. Hemen girdik. Artıya basıyoruz. Buradan bir kağıt seçiyoruz. Ben burada Android tablet yatay bir kağıt seçtim. Hemen burada e, bir aparat seçip hemen bir çizim yapıyorum. Şöyle neye benzediğini bilmeden çiziyorum. Evet, umarım beğenirsiniz siz de. Bir insan silüeti yaptık. Fare kullanarak çiziyorum. Hızlı çiziyorum gördüğünüz gibi çok özenmeden. O yüzden kötü olursa yadırgamayınız. Bu şekilde çizimler yapabilirsiniz. Siz daha güzelini yaparsanız diye düşünüyorum. Hemen buradan da çıkıyorum. Çıkarken şöyle alttan tutup çekiyorum. Fareye basılı tutarak tüm özellikleri kullanabiliyorum. Faremiz burada bizim dokunmatik ekranımız gibi. Fareye basılı tutarak sayfaları geçiyorum. Bu arada tablete Spotify yüklemeyi unutmayın ya da bu tarz müzik programları. Çünkü tabletin sesi çok iyi. Ee, çok eğlenceli vakitler geçiriyorum onunla da. Müzik anlamında da memnunum.
Evet, hemen internete girelim. Hemen internet tarayıcısına giriyoruz. Faremizi tıkladık. Hemen bir siteye girelim. Haberler diyorum. Bir tane haber okuyalım. Haberler nokta com'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada neyi göstereceğim? Farenin ortasındaki hareketli kısmını görüyorsunuz. Tablette de çalışıyor. Hiçbir sıkıntı olmadan çatır çutur çalışıyor arkadaşlar. Hemen bir haber okuyalım. Şuradan rastgele bir habere giriyorum. elli kuruşluk tuvalet parası için gözünden olan yaşlı adamın dramı. Evet. Burada yazık adam ne olmuş ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi müthiş bir şekilde çalışıyor. Tabletimiz de gayet güzel çalıştığını görüyorsunuz. Hiçbir problem yok. Klavye mouse setini bu şekilde takarak tableti e, laptopa çevirebilirsiniz. Ben bu ürünleri beğendim, kullandım, tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.